Konya'nın Çumra ilçesi tarımda yeni bir döneme giriyor. Sınırlı sorumlu Çumra Anadolu Üretim Pazarlama Kooperatifi kenevir üretiminde büyük bir adım attı. Geçtiğimiz yıl yapılan deneme üretiminin ardından bu yıl tam dört bin dönüm araziye sertifikalı tohumluk kenevir ekildi.
Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi ile sınırlı sorumlu Çumra Anadolu Üretim Pazarlama Kooperatifi Ar-Ge çalışması adı altında deneme üretimi yaptık. Bayağı bir başarı elde ettik.
Kooperatif Başkanı Mahmut Şenyüz, tohum temininde herhangi bir sorun yaşamadıklarını belirtirken dört gün içerisinde ekimin tamamlanmasının hedeflendiğini söyledi. Kenevir, susuzluğa dayanıklılığıyla da dikkat çekiyor. Konya gibi kuraklık riski taşıyan bölgeler için kenevir, stratejik bir ürün olarak ortaya çıkıyor.
Bunun en iyi alternatifi ürün arkadaş, susuz ürünü. Suya çok dayanıklı, üç suyundan bitiyor.
Kooperatif Başkanı Şenyüz sadece devletten değil, bölgedeki iş insanlarından da destek bekliyor.
Zengin Konyalı, Çumralı iş adamlarını bize destek olmasını istiyoruz.
iki bin yirmi beş yılı içinde temeli atılması planlanan sanayi yatırımları ile birlikte Çumra'nın Türkiye'nin en büyük kenevir üretim merkezlerinden biri olması hedefleniyor. Amaç Konya'yı yeniden kenevirin başkenti yapmak.